Başlıyoruz. Artık televizyon videomuza başlıyoruz. Bunu yazdığınız için altına sevindim. Sevindim.
Evet.
Birçok kişi şey yazmış. Televizyon en az muhabbet kuşu neden uçamaz?
Baştan söyleyeyim.
İkinci videom araba olacak. Üçüncüsü de muhabbet kuşu neden uçamaz?
Ama biz kazandık değil mi?
Televizyona göstereyim hemen.
Kendi aranızda konuşmayı bırakın da sonucu
Kapatma. T, A, P, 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 Ç, V, N, V, N.
açıklıyoruz. 9 puan Basri Bey'den, 8 puan da benden. Toplamda 17 puan eder.
Böyle özelliklere sahip.
Sıra kitap kurtlarının puanında.
Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız diyoruz.
Kitap kurtları da 17.
Hadi güvenli bir yolculuk için emniyet kemerlerimizi takalım.
Şimdi arabayı çok garip kullanıyorum. Çünkü arabayı şu anda çok garip bir yerde. Şu anda balkona götürdüm. Evet, arabayı getirdik. Şimdi olduğum alana gidiyorum. Muhabbet kuşu mu? Hop. İnşallah fotoğraf kadar. Olduğumuz alan bakalım. Muhteşem, muhteşem. Müthiş, müthiş olduğumuz alan ya. Şu anda garip bir video sanabilirsiniz. Bu arada yanına muhabbet kuşumu da getirdim. Böyle saat çekeceğim. 11. videomdayım şu anda. Bunda 2 haftalık like atıyorum. Çünkü bir sürü like attım. Hepsinde bu kadar like atamıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Araba videomu bir dahaki hafta falan çekebilirim işte. Ona karar veremedim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.